Kankacığım anlaştık mı?
Tamam, anlaştık. Bundan sonra kankayız.
Yaşasın. Kankacığım o zaman bundan sonra öyle surat asmalar, küslükler, tripler falan yok. Hepsi rafa kalktı, tamam mı?
Ya tamam ya zaten ben o dediklerim gibi düşünmüyormuşum ki. Yani sen haklıymışsın İrem. Ya bir anda ağzımdan öyle şeyler çıkmış. Ben de nasıl çıktı anlamadım vallahi yani.
Ya önemli değil kankacığım, boş ver. Ben unuttum gitti. Takma kafana.
İrem, pardon kanka.
Hı. Hı.
Ya o zaman iki kahve söyle de hani dostluğumuzu pekiştirelim.
Tamam hemen söylüyorum o zaman, kahveler benden.
Bir zahmet yani. Kankayız.
Kankacığım.
Ya kanka.
Hı.
Ya sana bir yardım isteyeceğim ya.
İste kankacığım.
Şimdi bir tane kız var da bu galiba benden hoşlanıyor. Baksana bana nasıl mesajlar yazmış. Şimdi ben buna cevap vereceğim ama hani tam olarak ne yazacağımı bilemedim yani. Sen bir yardım etsen ya bana.
Kusura bakma edemem.
Aa bak şimdi olmadı ama ha. Yani kankalar bugünler içindir. Senin kadın gözüyle bakıp bana yardımcı olman lazım. Hadi hadi kanka bir yardım ediver ya.
Tolgacığım yardım etmeyeceğim diyorum, anlamıyor musun? Ayrıca bakayım. Iy, çok çirkinmiş, hobbit gibi bir şey.
Nesi çirkin be, gayet güzel kız.
Çirkin diyorum, zevksiz.
Aa. Hayda. Ya kanka baksana yine yazıyor bu ya. Ne yazayım ben buna, ne cevap vereyim?
Tolgacığım bana sorma dedim ya sana, ne yazıyorsan yaz, bana ne ya?
Ya ama yani bir omuz atıversen ne olacak? Yani nasıl kankasın sen ya? Bir yardımcı ol.
Olmayacağım Tolga, yardımcı falan olmayacağım. Bir şey soracağım sana. Ne düşünüyorsun bu kız hakkında, hoşlanıyor musun gerçekten?
Yani baksana güzel kız ya. Ya birazcık böyle bir etkileşme var tabii. Kanka ben bunu bu akşam ayarlayayım ya. Takılayım ben bununla bu akşam. Belki hayatımın aşkı falan çıkar ha.
Ay Tolga, affedersin ama şu kadarcık kız nasıl hayatının aşkı olabilir? Senden bile kısa.
Allah Allah. Kısa mıyım? Ay. Bence çok haksızlık ediyorsun. Öyle çok kısa falan da değil ya. Gayet güzel bir kız. Bak saçları falan. Çok iyi yani.
Beğenmedim, olmaz.
Ne diyorsun? Takılayım ben bununla.
Ay ne yaparsan yap ya, bana ne ya? Ne yaparsın?
Aa, sen kızdın mı bana ya?
Yo, niye kızayım?
He, kızmadın değil mi? Ha iyi. Tamam ben o zaman ayarlıyorum. Bu akşam takılacağım bu kızla. Kanka sen de gelsene ya. Hem kızı görürsün, bana destek olursun falan. Beraber istişare ederiz.
Ay yok artık.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde. Sır dolu şu halimiz oynar.